Herkese merhabalar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Acaba boynunuz sizi gün sonunda uyarıyor olabilir mi? Bu iki uyarı aslında çok basit. Akşam eve geldiğinizde, işten geldiğinizde, okuldan geldiğinizde hiç fark etmez. Belki günün stresiyle hissedemediğiniz şekilde lütfen bir düşünün ya da aklınıza getirin. Eliniz sürekli boynunuzda ve özellikle ense köküne doğru çıkan alanda ağrı hissediyor musunuz? Ya da akşam oturduğunuzda gövdenizi tutamayıp başınızı böyle öne doğru bırakıp o bölge sanki yorgun ve rahatlatmak istiyor musunuz? Bu iki detay aslında boyun bölgesindeki kasların aktivasyon konusunda belki yetersiz kaldığını ya da gün içerisinde duruşunuzun bozukluğundan kaynaklı olarak boyun bölgesinin stresinin arttığını gösterebilir. Özellikle sürekli o bölgede ağrı var ve elinizi götürüyorsanız mutlaka ama mutlaka yatmadan önce ya da akşam kendinize beş dakika ayırma şansı bulabiliyorsanız lütfen gıdık çıkarma egzersiziyle boyun sırt bölgesini çok kolay bir şekilde uyarıp o bölgede oluşabilecek problemlerin önüne geçmeye çalışın. Aklınıza geldikçe on on beş tekrarlı gün içerisinde de uygularsanız bu iki söylediğim uyarının önüne geçmiş oluruz.